Muhabbet kuşları konuşmayı öğrenebilir mi? Evet, ama bunun için doğru yöntemleri bilmen gerekiyor. İşte kuşuna konuşmayı öğretmek için 3 adımlık etkili bir rehber. 1. Doğru ortamı sağla. Kuşun sakin ve güvenli bir ortamda kalmalı. Dikkati kolay dağılan bir hayvandır. O yüzden televizyon, yüksek sesler ve diğer kuşlardan uzak bir yerde eğitime başla. Kuşun sana alışmış olmalı. Sana güvenmiyorsa önce dostluğunuzu güçlendirin. 2. Kısa ve basit kelimeler seç. Merhaba, cici kuş, gel, aşkım gibi tek veya iki heceli kelimeler seç. Aynı kelimeyi sık sık aynı tonda tekrar et. Kelimeleri heyecanlı ve neşeli söyle. Çünkü kuşlar enerjik ses tonlarını taklit etmeye daha yatkındır. Ödüllendirme kullan. Eğer kuşun ses çıkarmaya başlarsa ona sevdiği bir yiyeceği ver. Örneğin daldarı. 3. Tekrar, sabır ve günlük eğitim. Her gün 5 ila 10 dakika arasında eğitim seansları yap. Sabırlı ol. Bazı kuşlar haftalar içinde konuşurken bazıları aylar sürebilir. Ses kayıtları kullan. Kendi sesini kaydedip oynatabilir ya da konuşan muhabbet kuşlarının videolarını dinletebilirsin. Kuşun istekliyse devam et ama bıktığını hissedersen mola ver. Erkek kuşlar konuşmaya dişilerden daha yatkındır. Yavruyken 2 ya da 4 aylıkken eğitime başlamak en iyisidir. Yalnız yaşayan kuşlar daha kolay konuşur. Çünkü dikkatleri dağılmaz. Sonuç, muhabbet kuşuna konuşmayı öğretmek sabır ve tekrar gerektirir. Ama doğru yöntemleri uygularsan kısa sürede cici kuş dediğini duyabilirsin.